Dayı bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ekmek ne kadar bugün fiyatı biliyor musun?
Ekmeği ne bileyim ben.
Bak gördün mü? <laughs> Ben ne dedim?
beş T L.
Fiyatı bile bilmez.
Üç lira.
Ne kadar bir saniye.
Ekmek üç lira.
Dur dayı desin.
Üç lira.
Sen kaç yıl önce aldın abi üç lirayı?
Buraya şuraya bakın.
Ya ya.
Ne kadar?
Ne üç lira ya?
Bak.
Hangi ekmek üç lira?
Burası hiç bilmiyor zaten.
Niye?
Burası hiç bilmiyor.
Gitmiyor,
Niye bilmiyorum? beş T
Zaten burada
beğenmedik diye.
L değil mi?
konuşan iki kişi.
Ekmeğin fiyatını bilmeyen ne konuşuyor be?
beş T L diyor ya. Bu diyor bilmiyorum.
beş T L değil mi? beş T L değil mi?
Sen en son ne zaman aldın? Bir saniye abla.
Ekmek elden su gölden.
En son ne zaman aldın?
Dün akşam.
Dün akşam.
Evet.
Sordun mu ne kadardı?
beş T L bence.
Çünkü kartını vurdun geçtin. Ekmeğin fiyatını bile bilmezsiniz.
Ya beş T L değil mi?
Yok.
Ne kadardır?
Ne kadardır ya? on T L'dir.
Valla ben günde almışım, beş T L almışım, bilmiyorum. Bir gün akşam zam gelmiş.
Hem aldım beş T L hem bilmiyorum. Dayı.
Biliyorum, bir, bir aldım beş T L aldım.
Bak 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 çevrene bak, kaç kişi var burada sizin yaşınızda? on kişi. on kişinin bir tanesi senin dediğini demez. Ama bir de etrafına bak, bir sürü genç var. Ne durumdadırlar? Bir tanesi desin ki iyidir ekonomik.
Sumina, sumina, sumina ekmek ne kadardı? beş T L değil mi?
Sen git hazır ekmeğini ye, boş ver ne kadardır.
Peki ekonomi nasıl?
Boş ver.
Gündem nasıl?
Ekonomik bitmiş ya, ekonomik kalmış yani. Herkes bunu görüyor. Yani herkesin sonu gelmiş kısaca. Ne ekmek alabiliyorsun, ne bir yağ alabiliyorsun, ne bir şeker alabiliyorsun. Yani millet artık yemiyor, içemiyor. Ya.
Abim eskiden sigara alamıyorduk diyor.
Evet.
Ya
Eskiden mi?
Evet.
eskiden sigara mı
Yani
Şimdi bir, bir sigara
alamıyorduk?
sigara bulunmuyor, bulunmuyor.
olmuş kırk T L ya. Eskiden
Bulamıyor.
Allah seni yok eder.
kartonla alırdı, kartonla.
Sigarayı bulamıyordum belki. Öyle bir şeyim
Allah seni.
Ha vallahi, ha vallahi.
var değil mi? Şimdi var, ben paramla alamıyorum. Çünkü benim param yok.
O zaman bulamıyorduk.
Abi keşke olmasa da, keşke olmasa da alamasam. Benim şu an görüyorum ben bunları. Bu daha kötü bir şey. Bu daha iç acıtıcı bir şey ya. Şurada bak ne güzel şeyler var değil mi? Ben alamıyorum çünkü benim param yok.
Ben hastayım. Ha evet, hastayım.
Tabii.
Hastasın dayı.
Hastasın.
Allah o kadar daha sana versin.
Beyni çalışmayan insanlar hasta
Amin, amin.
Durumun iyidir, o kadar daha versin.
demek.
Gençlerle anlaşamıyorsun.
Ben, ben aynı onun fikirde olmayabilirim.
Kesinlikle doğru olanı söylüyorsun.
Yani herkes fikri ayrıdır. Fikri değil mi?
Tabii tabii saygı duymak lazım.
Senin, ben sana illa senin fikrine uyacak halim de yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Benim fikrim
Ama bu kadar kişi de eğer hayır diyorsa demek ki sende bir eksiklik var.
olabilir. Belki aşırı.
Tabii eksik.
Öyle yani. Olabilir değil, öyle. Ekmeğin fiyatını bilmiyorsun. Çayın fiyatını bilmezsin. Çünkü neden? Bir gelirim var, dönüyor çarkın.
Kartı var, dönüyor.
Abi vallahi ben biliyorum. Ben esnafım aslında.
Değil mi abi?
Nasıl bilmiyorum. Ben esnafım.
Esnafsın, o zaman bilmen lazım. Ekmeği bilmiyorsun.
Ben ben esnafım. Benim marketim var.
Dolmuş parası ne kadar? Bir dolmuş ne kadar olmuş?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk.
He.
<laughs> on lira be. <laughs> Aynen, çadır yok.
Dayı. Yani şu an onu düşünecek durum değil.
Bak millet ortada. Millet perişan ortada. Bak iki tane şey almışım yirmi beş lira. Tek başımayım, geçiniyorum. Bir de çoluk çocuğu olanları düşün. Ne olacak bu milletin hali? Bıktık artık, yeter yani.
Nasıl çözülecek?
Ancak giderlerse çözülür.
Seçimdeki en büyük vaadin İstanbul depremi olması lazım. Evet. Herkesin buna kanale olması lazım. Başka bir ihtimalimiz yok çünkü İstanbul bu ülkenin kim ne derse desin yüzde en az altmışı yetmişi demek. Bu ülkeye bir şey olursa depremde, işte bu şehire bir şey olursa ülkeyi toparlayamayız bir daha. Yani herkesin bunu görmesi lazım. Görmüyor.